Burada parmak yapısına özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Ve buna o zamanki e, bilim insanları dedi ki bu parmaklar insana ait olamaz. Zaten hani buna gerek yok. O yüzden bunlar sahte olabilir ancak. Yani insana benziyor ama tabii organik bir yapı olduğu için bunlara karbon testi yaptılar. Ve Saint Petersburg'daki Ulusal Araştırma Üniversitesi'nden Uluslararası Biyolojik Sistemler Enstitüsü'nden radyolog Natalia Zalaznoya ve Profesör Doktor Korotkov bunları gelip inceliyorlar ki Korotkov bu Kirlian fotoğrafçılığını ortaya koyan cihazın G D V teknolojisinin de mucididir aynı anda ve bir yirmi dört televizyonda bunların bulgularını açıkladı. kırk altı kromozom bulduklarını, yani vücutları insan gibi fakat bunlar bildiğimiz insan türü değiller diyor. Anatomik yapıları farklı diyor. Başka bir insan türü diyor. Bunlar uzman kişilerin araştırması, bilimsel sonuçları. Üstünde de beyaz bir toz var gördüğünüz gibi böyle. Ee, bu tozun da e, bakıyorlar buna kadmiyum klorür e, maddesini yoğun bir şekilde barındırıyor ve bu da antibakteriyel bir madde. Yani bunlar aslında mumyalanmış.